Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 35. Bölümden yeni bir foto daha geldi arkadaşlar. Ferit Pelin'den hesap soruyor Rifakat'ın yanında arkadaşlar. İşte bu sahneden yeni görüntüler geldi. İlk paylaştığımda fotoda Rifakat yokuydu arkadaşlar. Şimdi o görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Sizce Ferit bu sahnede hangi hesabı soruyor Pelin'e arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Seyran, Suna, Safetlerin evinden aldığım bilgiye göre arkadaşlar Kazımlara geri dönecekler. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Tüm gelişmelerden kamera arkası görüntülerine anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.